Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde 17. deneme sınavımızın çözümlerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Tavuk yumurtaları kütle yönünden aşağıdaki gibi sınıflandırılmaktadır. XL çok büyük olan yumurtalarmış, S küçük olan yumurtalar. XL, L, M, S boy yumurtaların tanelerinin kütleleri sırasıyla 72, 60, 40 ve X gramdır. Kütlesi 160 gram olan 30'lu yumurta kolisine her boydan yumurtalar yerleştirecek olan Yusuf Bey, yerleştireceği yumurtaların sayısını yumurtaların birim kütleleriyle ters orantılı olacak şekilde seçmiştir. Burası önemli. Ne diyor arkadaşlar? Yumurtaların sayısını diyor. Yumurtaların birim kütleleriyle ters orantılı olacak şekilde seçmiştir. Yani diyor ki XL'den A tane varsa A çarpı 72 diyeceğiz. Ağırlığıyla ters orantılı diyor. D'den B tane varsa B çarpı 60, M boydan C tane varsa C çarpı 40, S boydan D tane varsa D çarpı X şeklinde olacakmış. Yumurtalar koliye yerleştirildikten sonra kolinin kütlesi 1,6 kilogram olduğuna göre S boy yumurtalardan bir tanesinin kütlesi kaç gramdır diyerek bize X nedir diyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki yazdığımız ifadeden her çeşit yumurtadan toplamda arkadaşlar hepsi eşit ağırlıkta eklenmiş. Bu ifadeden onu anlıyorum. Bakın ters orantı diyor. Her çeşit yumurtadan toplamda aynı ağırlıkta yumurta eklenmiş. Şimdi toplam ağırlığı 1600 kilo olarak vermiş. Kolinin ağırlığı da 160, çıkardığımda 1440 gram olarak yumurtaların toplam ağırlığını bulmuş olurum. Hepsi de eşit ağırlıkta demiştim. 1440'ı 4'e bölerek her birinin toplamda ağırlığı ne kadar bunu bulmuş oluruz. O zaman diyeceğiz ki 360 gram. Her birine 360 gram dersek arkadaşlar. A çarpı 72 360 ise A'mız 5 olur. B çarpı 60 360 ise B'miz 6 olur. Buradaki yumurta sayılarını veriyor. C çarpı 40 eşittir 360 ise C burada 9 olur. Buradaki yumurta sayısı da D idi. Bu da toplamda 30'lu koliden bahsettiğimiz için 30'a eşit olacaktır. Arkadaşlar toplam 20 olur. 20 artı D 30'dan D'yi 10 bulmuş oluruz. Demek ki S boyda 10 tane yumurta alınmış. 10 diyorum. Bir tanesinin ağırlığı da X arkadaşlar. Bu da 360'a eşit olduğu için S boydaki yumurtanın ağırlığını 36 gram olarak buluruz.
2'ye bakalım. Ekartman gözlüğün camını, iki cam arasında kalan köprünün genişliği ve sap uzunluğunu gösteren birimdir. Yani gözlüğün boyutunu ifade eder. Ekartman boyu bir cam uzunluğu çarpı köprü uzunluğu çarpı bir sap uzunluğu. Aşağıda verilen gözlüğün bir cam uzunluğu köprü uzunluğunun 3 katıdır. O zaman şu uzunluğa x dersek burası ne olacak? 3x. Gözlüğün cam uzunlukları ve köprü uzunluğunun toplamı sap uzunluğuna eşittir. Bakın arkadaşlar, cam uzunlukları diyerek şuradaki camı da hesaba katacağız. Cam uzunlukları artı köprünün uzunluğu burada toplamda 7x gelir. Burada sap uzunluğuna eşitse 14'e eşit olmalıdır. X'i 2 buluruz. Bu gözlüğün ekartman boyutu aşağıdakilerden hangisidir? Bir cam uzunluğu 3x eşittir. 3 çarpı 2'den 6 olur. Köprü uzunluğu x'e eşittir 2 olur. Sap uzunluğu 14'e eşittir çarpı 14 olur. Bu durumda cevabı C buluruz. Bir kağıt 135 birim kareye ayrılıp bazı parçaları sarı renge, kalan parçaları da beyaz renge şekildeki gibi boyanmıştır. Toplamda 135 birim karemiz var. Bu kağıttan tamamı beyaz renkli birim karelerden bazıları kesilip çıkarıldığında sarı renge boyalı bölgenin alanı ile beyaz boyalı bölgenin alanının oranı 2/7 oluyor. Bu kağıttan çıkarılan parça sayısı kaçtır demiş. Arkadaşlar yani diyor ki sarı bölü beyaz son durumda 2/7 oluyor. Şimdi buradaki sarı alanı bulmaya çalışalım. 1 çarpı 5'ten şurası 5 birim karedir. Aynı şekilde burası da, burası da 5 birim karedir. Peki burası 2 birim kare değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Şurada 4 birim kare var. Aynı şekilde burada da 4 birim kare var. Şimdi önemli olan şu arayı bulmak. Onu da basit bir şekilde anlatayım size. Arkadaşlar şuradaki alandan, benim çizdiğim siyah alandan kırmızı alanı çıkardığımızda sarı alanı bulmuş oluruz. Aslında kaydırarak 3 birim kare kaldığını görürüz ama göremediğimizi düşünerek önce siyah alanı bularak başlayalım. Şurası arkadaşlar 3 çarpı 3 bölü 2'dir artı. Burası da 1 çarpı 3'ten 3'tür. Eksi. Şuradaki kırmızı alan ise 3 çarpı 3 bölü 2'den bakın arkadaşlar sarı alanı ne bulmuş oluruz? 3 birim kare. Şöyle silelim. Buraya da 3 diyelim. Toplamda sarı alan 5, 10, 15, 10 daha 25, 3 daha 28. Sarı alan 28. Beyaz alan nedir? 135'ten 28'i çıkardığımızda 107'dir. Burada tamamı beyaz renkli birim karelerden çıkarıldığını söylüyor. O zaman beyaz kısımdan x tane çıkarmış olalım arkadaşlar. Bu oran 2 bölü 7 olacakmış. 2'ye böl 1, 2'ye böl 14. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda 98 eşittir 107 eksi x olur. Ve arkadaşlar x'imizi buradan 9 buluruz. Demek ki 9 parça çıkarılmış.
Aşağıda Şeyma Hanım ve oğlunun çektirdiği fotoğrafların görseli ve tarihi verilmiştir. Arkadaşlar 0101, burada da 0101 yazılı. Yıla önemli demek ki 2002-2020 şeklinde yazılmış. Şeyma Hanım oğluna birinci fotoğrafı çektirdiğimizde benim yaşım senin yaşının 13 katından bir eksikti demişti. O zaman yazıyorum. 2002 yılında anne ile oğlanın yaşı. Oğlana x dersek annenin yaşı 13 katından bir eksikmiş arkadaşlar. Bunun üzerine oğlu annesine o zaman ikinci fotoğrafı çektirdiğimizde benim yaşım senin yaşının yarısından 7 eksikti demiştir. Birinci fotoğrafta Şeyma Hanım'ın oğlu kaç yaşındadır? Bize x nedir diyor. Arkadaşlar 2020 yılına gelelim. Yani 18 yıl sonrasına. 18 yıl sonra annenin yaşı 18 artar. 13x artı 17 olur. Oğlanın yaşı da 18 artar. X artı 18 olur. Ve oğlan diyor ki benim yaşım diyor senin yaşının yarısından 7 eksik diyor. Bu 7'yi buraya alıyorum. X artı 25 eşittir 13x artı 17 bölü 2. 2 ile çarptığımda 2x artı 50 eşittir 13x artı 17'den 33 eşittir 11x. X'i 3 buluruz arkadaşlar. Bize de x nedir diyordu. Demek ki oğlan 3 yaşındaymış. 5'e bakalım. Aşağıda 2020 yılının Temmuz ayında alınan verilere göre 5 farklı ülkeye ait toplam COVID-19 vaka sayıları daire grafiğinde. Toplam vaka sayısı. İyileşen hasta sayıları ise sütun grafiğinde gösterilmiştir. 1000 olarak yazılmış arkadaşlar. Yukarıdaki grafikte verilen 5 ülkeye ait toplam vaka sayısı 1.440.000'dir. Buna göre COVID-19'a yakalanmış kişilerin iyileşme yüzdesinin en çok olduğu ülke aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Rusya'dan başlayalım. Önce merkez açısını bulalım. 40 artı 60 100. Burada da 120 geliyor. 220. 360'tan 220'yi çıkartırsak Rusya'ya 140 derece kalıyor. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar 360 dereceye 1.440.000 kişi geliyorsa 140 dereceye kaç kişi gelir? 140 bölü 360 çarpı 1.440.000 diyorum arkadaşlarım. Ve sadeleştirmemi yapıyorum. Şuradan 1 0 sildim. 36 ile 144'ü sadeleştirdiğimde 4 kere var. 4 çarpı 14'ten 56 gelir. 4 tane de sıfırım var. 560 bin olur. Şimdi burada Rusya'ya bakıyorum. 420 bin iyileşme var. O zaman şöyle diyeceğiz. 560 binde 420 bin iyileşme varsa bu yüzde ne kadardır olur arkadaşlar? 4 0 4 0 sildim. Burada 7 kere 8 56. Bu da 6 kere 7'dir. 7 ile sadeleştirdim. Ve şurası 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 25. Şuraya Rusya diyelim arkadaşlar. 6 çarpı 25 bölü 2 geldi.
6 kere 5 30, 150, 150 bölü 2 ifadesi bize %75'i verdi. Rusya'yı bu şekilde bulduk. Rusya'daki toplam vaka sayısına baktığımda %75'i iyileşmiş arkadaşlar. Gelelim Almanya'ya. Almanya ise arkadaşlar 360 derecede 1 milyon 440 bin kişi varsa 40 derecede ne kadar vardır diyeceğiz. 40 bölü 140, 40 bölü 360 çarpı 1 milyon 440 bin diyoruz. Şuradaki sıfırlar gitti. 144'ü 36'ya böldüğümde 4 olarak geldi. 4 çarpı 4'ten 16 gelir. 4 tane de sıfırımız var. 160 bin oldu arkadaşlar. Almanya'da bu kadar vaka var. İşte bu 160 binin Almanya'ya bakıyorum. 128 bini iyileşmiş. Bu yüzde ne kadarı olur diye hesaplayacağız. Şimdi buradan 3 tane sıfır sildim. Bir tane de buradan sildim arkadaşlarım. Böldüğümde 8 geliyor. Almanya eşittir %80 oluyor. Rusya'dan fazla oldu. Demek ki Rusya olamaz. Almanya olabilir. Şimdi Almanya Rusya'yı hallettik. Gelelim Meksika'ya arkadaşlar. Meksika'da 60 derece var. O zaman onu da hesaplayalım. 60 bölü 360 çarpı 1 milyon 440 bin diyeceğiz. 6 kere 144'ü 6'ya böldüğümüzde ise 24 oluyor. Toplam vaka sayısı 240 bin oluyor. 240 bin vaka sayısının nereye bakıyorduk? Meksika'ya. 144 bini iyileşmiş. Yüzde ne kadarı iyileşmiş olur o zaman? Arkadaşlar 3 0 sildim. Bir 0 da buradan sildim. 6 kere var. Meksika'yı da %60 olarak buluruz. Almanya'dan az çıktı. Onu da silmiş oluyorum. Bu şekilde kalan iki tanesini de hesaplayacağım arkadaşlarım. Nereye yazalım? Rusya'nın %75'i kalsın ve şurayı silelim. Gelelim İtalya'ya. İtalya arkadaşlar 65 bölü 360 çarpı 1 milyon 440 bin diyorum. Sadeleştiriyorum. Burada 3 tane sıfır var. 5 kere 4 20, 24 260 bin oluyor. Ve diyeceğiz ki 260 bin vakadan nereye bakıyorduk? İtalya'ya. 182 bini iyileşmiş. Yüzde ne kadar olur diyeceğiz arkadaşlarım. Ve iki sıfırları yok ettim. 2 sıfır da şuradan yok ettim. 1820'yi 26'ya böldüğümüzde kaç geliyor? 5. 50'li küsürler geliyor arkadaşlar. Demek ki İtalya yaklaşık olarak %50 diyelim. Hesaplamaya gerek yok çünkü Almanya'dan az çıkıyor. 50'li küsür geldiği için tam hesaplamaya gerek yok. İtalya'yı da bu şekilde hesapladık arkadaşlarım. Ve gelelim sonuncusuna. Sanırım cevap Almanya. Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de arkadaşlar toplam vaka sayısı 55 bölü 360 çarpı 1 milyon 440 bin diyorum. Sıfırlar gitti. 4 burada 4000 çarpı 55 oldu. 4 kere 5 20, 220, 3 tane de sıfır atıyorum. Ve diyorum ki 220 binde Türkiye'ye bakın 165 bini arkadaşlar iyileşmiş. Yüzde ne kadar olur? Yine 80'den az geliyor arkadaşlar. Yine de gösterelim. Bakın 1650'yi 22'ye böleceğim. 7 kere 7 kere 2 14. 70 küsürlerde geliyor. %70 küsürler. Burası küsuratı önemli değil. %80 Almanya olduğu için en büyük Almanya olduğunu buluruz. Bir boya fabrikasında turuncu renk boya elde etmek için 60 litre kırmızı boya bulunan bir boya tankının içerisine aşağıda farklı zamanlardaki durumu verilen sarı boya tankından 10 dakika boyunca hiç durmadan boya aktarılıyor. Buna göre elde edilen turuncu boyanın içinde bulunan sarı rengin yüzde olarak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Turuncu rengin yüzde olarak değeri. Yani arkadaşlar toplam karışım neye eşit? 60 litre kırmızıya, bir miktar da sarıya eşit. Bu sarıyı bulmaya çalışacağız. Bakın saat 17.03.50. Burada da 17.04.10. Aradan kaç saniye geçmiş arkadaşlar? 20 saniye, öyle değil mi? Bakın ben bunu 10 saniye daha eklersem 17.04 olur. 10 saniye daha eklediğimde 17.04.10 olur. Toplamda 20 saniye geçmiş. Bu 20 saniyede ne kadarını akıtmış? 172'den 169'u çıkardığımızda 3 litre akıttığını buluruz. Peki 10 dakikada ne kadar akıtır arkadaşlar? 10 dakika 10 çarpı 60'tan 600 saniyedir. Şimdi bunu bulacağız. 30 katı, 30 katı olarak düşünürsek 90 litre sarı boya akıtılmış. O zaman sarı litre ne kadar olur? 90 litre olur ve toplam karışım da burada 150 litre olur arkadaşlar. Şimdi bu 150 litrenin 90 litresi sarı. Bana diyor ki yüzde olarak ne kadardır diyor. Yüzde ne kadar olacak? 100 çarpı 90 bölü 150 diyorum. 5'e böl 3, 5'e böl 2, 3'e böldüm 30. Buradan da %60 cevabını buluruz.
Gelelim 7'ye. Yağmur, Meryem ve Hasan Yeni Nesil Bir Soru Bankası kitabını çözeceklerdir. Çözecekleri kitap aşağıda verilmiştir. Toplam 1024 soruymuş. Yağmur bir adet yeni nesil soruyu 40 saniyede, Meryem 50 saniyede, Hasan 2 dakikada çözmektedir. Bunu da saniyeye çevirelim. 2 çarpı 60'tan 120 saniye olur. Buna göre Yağmur, Meryem ve Hasan birlikte bu soru bankasındaki yeni nesil soruların tamamını kaç dakikada çözer demiş. O zaman şöyle yazalım. Yağmur arkadaşlar bir soruyu 40 saniyede, Meryem bir soruyu 50 saniyede ve Hasan bir soruyu 120 saniyede çözüyormuş arkadaşlar. Burada yapacağımız iş şu: 40, 50, 120'nin ekokunu alacağız. Bu da bize 600'ü veriyor arkadaşlar. Peki 600 saniye olacaksa 600 olması için bunu 15 ile çarpmam lazım. Ve diyeceğiz ki Yağmur için 600 saniyede 15 soru çözecek. 1 40 çarpı 15 600 saniye olduğu için demek ki 1 çarpı 15'ten 15 soru çözülmüş oluyor. Meryem'e bakalım arkadaşlar. 600 olması için 12 ile çarpmam lazım. 600 saniyede 12 soru çözüyor. Hasan ise 600 olması için 5 ile çarpmam lazım. 5 soru çözmüş oluyor. Toplamda 600 saniyede 20-32 soru çözülmüş oluyor arkadaşlar. Tamamının çözülmesi için 1024 adet soru çözülmesi için kaç saniye gerekir? 1024 çarpı 600 bölü 32 diyorum sevgili gençler. Burası arkadaşlar 16 çarpı 2'dir. Peki nasıl bir sadeleştirme yapsak? Şöyle bir bakıyorum. 8'e bölelim. Arkadaşlar 8'e böldüğümde 4 gelir. 8'e böldüğümde 128 gelir. 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 32. 32 çarpı 600 saniye gerekiyor. Bize kaç dakikada çözer diyor. 32 çarpı 600 saniyeyi 60 saniye bölerek kaç dakika olduğunu buluruz arkadaşlar. Bu da bize 320 dakikayı verir. Aynı tren istasyonunun iki farklı tarafında zıt yönlere hareket eden iki treni bekleyen Ayhan Bey ve Behiye Hanım'ın trenlerin geliş süresini gösteren dijital saate baktıkları anda saatlerin görünümü aşağıda verilmiştir. Arkadaşlar bakın zıt yönde hareket ettiğini söylüyor. Ayhan Bey ve Behiye Hanım'ın bineceği trenler sabit 40 km bölü saat hızla hareket ettiklerine göre trenler arasındaki mesafe kaç kilometredir? Mesela arkadaşlar bir tane tren buradan gelecek, bir tane tren buradan gelecek ve şuradaki durakta duracak değil mi? İstasyonda duracak. O zaman arkadaşlar bir tanesi 15 dakika, bir tanesi de 12 dakika hareket etmiş olacak.
Trenin hızı da 40 kilometre bölü saat olarak verilmiş. Süreler de dakika olarak verilmiş. Buna dikkat edelim. Toplam arasındaki mesafeyi bulalım o zaman. Arkadaşlar hızımız 40. Süremiz de 15 dakika olduğu için 15 bölü 60 diyeceğim. Artı hızımız 40. 12 dakika olarak verildiği için burada saate çevireceğim. Bölü 60 diyeceğim arkadaşlar. Çünkü 40 kilometre bölü saat çarpı saat olmalı. Burayı hesaplayacağız. 600 bölü 60'tan 10, 480 bölü 60'tan 8. Demek ki aralarındaki mesafe 18 kilometreymiş. Ayhan Bey, birinci sınıfa yeni başlayan kızı için aşağıdaki dönme dolabı tasarlıyor. Ayhan Bey dönme dolabının kabinlerine alfabedeki tüm harfleri yazmak istiyor. Fakat Ç harfini yazmayı unutuyor. Dönme hızı sabit olan dönme dolap şekildeki konumdayken 13'te dönmeye başlıyor. Saat 13.20'de A harfinin yazılı olduğu kabinin yerinde M harfinin yazılı olduğu kabin bulunmaktadır. Buna göre saat 14.10'da A harfinin yazılı olduğu kabinin yerinde aşağıdaki harflerden hangisinin yazılı olduğu kabin bulunur? Ç harfini unuttuysa arkadaşlar alfabemizde 29 harf var. Demek ki 28 harf yazılı olacak. Ben hata yapmamak için bu harfleri yazmak istiyorum. A, B, C, D, E, F, G yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Şimdi bu nereden başlıyor arkadaşlar? A zaten burada yazılı. O yüzden buna 0 diyeceğiz. Toplamda ne kadar süre geçmiş? 13'ten 13.20'ye kadar 20 dakikalık bir süre geçmiş. Bu 20 dakikalık sürede M'ye gelmiş arkadaşlar. O zaman kaç harf yer değiştirmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 harf için arkadaşlar 20 dakika bir zaman geçmiş. 14-10 için kaç dakikalık zaman var? 13'ten çıkaralım arkadaşlar. Toplamda 70 dakikalık bir zaman var. 70 dakikalık zaman için kaç harfin yer değiştirmesi lazım? 70 çarpı 14 bölü 20 diyorum. Toplamda 49 harfin yer değiştirmesi lazım. Arkadaşlar burada bir periyodumuz 28 harften oluştuğu için 28'dir. 49'u 28'e böldüğümde kalanı 21 olarak buluruz. Bakın kalan 21 arkadaşlar. Şimdi 14'ten devam ediyorum. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bakın 21. harf nereye geldi? Ş harfine. Demek ki cevabımız Denizli.
Çok güzel soruymuş. Cisim taşma kabına alındığında taşırdığı sıvının hacmi batan kısmın hacmine eşittir diyor. Bir ayrıtı 8 santim olan küp tamamen dolu olan boya kovasına aşağıdaki gibi batırılıyor. Taşan boyanın hacminin 384 santimetre küp olduğu bilinmektedir. Daha sonra bu küp eş küpler şeklinde kesilerek 64 parçaya ayrılıyor. Buna göre bu parçalardan kaç tanesinin en az bir yüzü boyalıdır? Şimdi arkadaşlar taşan hacim bu ya. Küpün buradaki ayrıtı 8, buradaki ayrıtı 8, şuradaki yüksekliğine de h dersek şu batan kısmın hacmi 8 çarpı 8 çarpı h'dir. Bu da 384'e eşittir. H'yi buradan ne buluruz? 8'e böldüğümde arkadaşlar 4 kere 8 6 geliyor. Evet. H buradan 6 geliyor arkadaşlar. H 6 ise küpün bir ayrıtı 8 olduğu için buraya 2 kalır. Güzel. Bu şekilde batan yüksekliği bulmuş olduk. Bize ne diyor? Eş küpler şeklinde kesilerek 64 parçaya ayrılır. Arkadaşlar bu küp 64 parçaya ayrılacaksa oluşan bir küpün hacmi nedir? Hemen onu bulalım. Buradaki büyük küpün hacmi 8 çarpı 8 çarpı 8'dir. Toplam hacmi 64'e bölerek oluşan bir küpün hacmini buluyorum. O da neymiş? 8 birim küpmüş. Oluşan küpün bir ayrıtına arkadaşlar x dersek, bakın x küp burada 8'e eşitmiş. 2'nin küpünden ayrıtının 2 olduğunu buluruz arkadaşlar. Şimdi kaç tanesinin en az bir yüzü boyalıdır? Şurada aslında birazcık ifade eksikliği var gibi. Çünkü arkadaşlar bunun bu şekilde kesildiğini düşünmemizi istiyor soru. Burada tabanı şöyle çizeyim arkadaşlar. Tabanı çiziyorum. Burası 8 ya, bir ayrıtın 2 olduğunu biliyorum. O yüzden burayı 4'e böleceğim. Şimdi bir de ortasına bakın arkadaşlar. Ben şu anda buradaki küpün en alt yüzeyini çizdim. Bu en alt yüzeyinde arkadaşlar bir kere alt tarafı tamamen boyalı olacak. Bu alt tarafı tamamen boyalı olacaksa 4 çarpı 4'ten toplamda 16 arkadaşlar kaç tanesinin en az bir yüzü boyalıdır diyor ya. 16 tanesinin kesinlikle yüzü boyalı olacak. Şimdi şekle bakın arkadaşlarım. Şurada 4 tane, burada da 4 tane. Hem buradaki en alttaki küpün bütün yüzeyleri boyalı hem de yan yüzeyleri boyalı. Arkadaşlar bu şekilde düşünmeye devam ettiğimizde 3 sıra suyun içinde olacak, öyle değil mi? Şimdi ortaya bakın arkadaşlar. Ortaya baktığımda sadece oradaki küpün, yani bu küpten bahsediyorum, kenarları boyalı olacak. Kenarları boyalı olacaksa arkadaşlar, şöyle alt yüzeyden bakacak olursak, alttan bakacak olursak sadece şuradaki karelerin bir yüzlerinin boyalı olduğunu düşünürüz en az olarak. Bakın burada iki yüzeyi boyalı ama burada bir tane, bir tane burada. Köşede iki yüzeyi boyalı. Biz en az bir yüzeyi boyalı arıyoruz. O zaman arkadaşlar şu kenardaki karelerin en az bir yüzeyi boyalı olacağı için 16'dan 4 çıkardığımızda 12 tane küpün boyalı olduğunu düşüneceğiz. Gelelim şuradakine arkadaşlar. Burayı da düşündüğümüzde yine aynı şekilde şu kenarlardaki küplerin en az bir kenarı boyalı olacağı için 12 tane de burada olacaktır. Toplamda 16 artı 24'ten 40 tane bir yüzü boyalı gelir arkadaşlar. Yani düşünülmesi zor bir soru gerçekten. Umarım anlaşılmıştır. Gelelim 11'e. Aşağıda verilen üçgenin tepesinden tabanına doğru her satırından yalnızca birer sayı seçilerek bir yol çiziliyor. Çizilen yolun üstünden geçilen sayıların çarpımı üçgenin numaralarından birini oluşturuyor. Mesela demiş ki 4, 1, 3, 1. Çarpımı ne oldu? 12. Üçgenin sayılarından biri 12'ymiş. Buna göre aşağıdaki üçgenlerden hangisinin numaralarından biri 24 olamaz diyor. 24 olsun istiyoruz arkadaşlar. Bakın 2, 2 ile 3'ü çarptım 6. 4'ü çarptım 24. 1'e geldim 24. Bunda olabilir arkadaşlar. Numaralarından biri 24'tür. Şimdi devam ediyorum. 2, 1, 3, 4. Bunların da çarpımı bize 24'ü verir. Şuraya bakın arkadaşlar. 2, 4, 3, 1. Bunların çarpımı da bize 24'ü verir. Buraya baktığımda 1, 2, 3, 4 çarpımı 24'ü veriyor. C şıkkında 24'ü verecek mi? Arkadaşlar bakın 3 çarpı 2 6'dır. 6 kere 4 24'tür. Burada 1 olsaydı olacaktı. Ama yok. O yüzden C'de yok arkadaşlar. Bir mağazada pazar günü satılan gömleklerin bedenlerine göre sayısı sütun grafiğinde, satılmayan gömleklerin bedenlerine göre sayısı ise daire grafiğinde gösterilmiştir. Satılan gömleklerin %25'i satılmayan M beden gömleklerin sayısına eşittir. Ne diyor arkadaşlar? Satılan gömleklerin %25'i satılmayan M beden gömleklerin sayısına eşittir diyor. Toplamda satılan gömlek sayısına bakalım arkadaşlar. 4, 6, 6, 8, 10, 16, 24. Toplamda 24 tane gömlek satılmış. Bunun %25'i de bize 6'yı verir. Şuradaki satılmayan M beden gömlek sayısını veriyormuş. Bu mağazada satılmayan XL beden gömleğin sayısı en fazla nedir? En fazla diyor arkadaşlar. Şimdi sevgili gençler, eğer buranın tamamı XL olsaydı toplam kaç derece geliyor? 100 artı 40'tan 140, 360'tan 140'ı çıkardığımızda 220 derece geliyor. Şöyle diyeceğiz. 40 dereceye 6 gömlek düşüyorsa 220 dereceye ne düşer? 220 çarpı 6 bölü 40 diyeceğiz arkadaşlar. 2'ye böl 2, 2'ye böl 11, 2'ye böl 1, 2'ye böl 3, 33 gömlek düşüyor. Yani şu S de arkadaşlar XL'nin içinde olsaydı toplamda 33 gömlek olacaktı. O zaman arkadaşlar S'nin sadece bir gömlekten oluştuğunu düşünürsek satılmayan, geriye en fazla 32 tane XL beden satılmayan gömlek olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevabımız Denizli'dir. Evet arkadaşlarım, böylelikle 17. denememizi de sonlandırdık. Umarım çözümler çok güzel bir şekilde anlaşılmıştır. Bir sonraki denemede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.